Bu video şu zamana kadar çekilen bütün Shopier videolarından daha faydalı olacağını yüzde yüz emin olabilirsiniz. Merhabalar emekçi kardeşlerim, selamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Bundan önceki videomda Shopier'i anlatacağım demiştim. Bugün Shopier için buradayız. Bunlar bütün altyapıyı kurmuşlar. Kargoyla uğraşmıyorsun. Bankaya gidip işte ben onu yapacağım, satış yapacağım deyip falan filan bankayla falan da uğraşmıyorsun. Burada yapacağın tek şey ürün yükleyip ürün satmak. Başka da hiçbir şey yok. Sadece ürün ekliyorsun. Google'a Shopier yazıyoruz. Ücretsiz kaydol seçeneğine tıklıyoruz. Shopier dükkanı. Burada dükkanınızın ismini yazıyorsunuz. E-posta adresinizi yazıyorsunuz. Telefon, şifre. Bu kadar. Hesabı oluşturuyorsunuz. Ee, bütün bilgileri eksiksiz girmek zorundasınız. Banka I B A N'ınızı falan istiyor. Burada ilk oluşturduğunuz zaman eğer Instagram'da mesela kıyafet satıyorsunuz. Instagram hesabınızda herhangi bir fotoğraf yoksa Shopier'iniz onaylanmıyor. Size bir mail geliyor. Shopier hesabınızı onaylayamadık. Shopier hesabınızın onaylanması için Instagram hesabınıza fotoğraf yüklemeniz lazım diye size bir mail geliyor. Siz eğer Instagram hesabınıza fotoğraf yüklerseniz onların size gönderdiği maili yanıtlayıp hesabıma fotoğraflarımı yükledim ve hesabımın açılmasını rica ediyorum diye bir mail gönderiyorsunuz. Onlar sizin hesabınızı açıyorlar. Hesabınız açıldıktan sonra burada dükkan yönetimi var. Dükkan yönetime tıklıyorsunuz. Dükkan seçenekleri. Buradan dükkan adı, dükkan başlığı, işte dükkan sloganı. Buraları böyle kendiniz dolduruyorsunuz. Ondan sonra buraya logo yüklüyorsunuz. Banner yüklüyorsunuz. Banner'da e, Facebook'taki kapak fotoğrafı gibi düşünün. Kategori ayarları. Kategori nedir? Butik üzerinden gidiyorum. İşte basic sweatshirt, erkek sweatshirt, kadın sweatshirt. Böyle ekliyorsunuz kategorileri. Buradan artıya basarak ekliyorsunuz. İlk başta kategorinin adını giriyorsunuz. Kategorinin adını girdikten sonra artıya basıyorsunuz. Kategori ekleniyor. Kategorilerde bu kadar. Varyasyon. Arkadaşlar burası en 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 önemli kısmı. Varyasyon demek beden olabilir, renk olabilir. Ee, bir de pantolonların bedenleri biliyorsunuz farklı oluyor. otuz, otuz bir, otuz iki, sweatshirt'le S M L, X L falan filan diye. Buraya varyasyonlarınızı ekliyorsunuz. Varyasyon kısmı bu kadar. Şimdi benim burada varyasyonlarımı görüyorsunuz. S, M, bunları hepsini teker teker bu arada yapıyorsunuz. Birinci seçenek S, M, L, X, L. Hep bu şekilde. Şunlar mesela yirmi dokuzdan otuz altıya kadar bunlar benim pantolonlarımın varyasyonları. Üst taraftakiler de sweatshirtlerimin bedenleri. Bunların hepsini böyle teker teker giriyorsunuz. Sakın hepsini aynı anda yapmayın. Yoksa şu şekilde oluyor. Ürünü satışa çıkardınız. Beden yerine tıkladığınız zaman S, M, L, X, L böyle aynı anda duruyor. Sanki al-, alan kişi bütün bedenleri alacakmış gibi duruyor. O yüzden ayrı ayrı yapmalısınız. Ee, varyasyonu bitirdikten sonra kargo ayarları. Arkadaşlar burası da çok önemli. Burada benim size anlatmak istediğim şeyler benim hata yaptığım şeyler. YouTube'da veya farklı yerlerde Shopier'i hiçbir zaman adam akıllı anlatamadıkları için benim, e, dört beş tane ürünüm, e, kargo ücretleri bana girdi. O yüzden buraya dikkatle dinliyoruz arkadaşlar. Şimdi bu kargo ayarları kısmını unutmuyoruz. Hemen buradan üst tarafta sağda orada ücretlendirme kısmı var. Oraya tıklıyorsunuz. Buradan desisine göre kargonuzun ücretlerinin ne kadar olduğunu görebiliyorsunuz.
Bu benim sattığım sweatshirt. Bu sweatshirt bir desi. Bir desi burada altı buçuk T L gözüküyor e, yurt içi kargoda, fakat sekiz T L arkadaşlar. Ben bunu sekiz T L'ye gönderiyorum. Anlaşmalı olduğu kargolar var. Biri M N G kargo, diğeri yurt içi kargo. Buradan fiyatları görebiliyorsunuz. Üst tarafta da komisyonlar var. İşlem ücretleri kısmı. yüz T L ve üzeri satışlarınızda sizden yüzde iki nokta doksan dokuz artı elli kuruş komisyon kesiyor sizde. Zaten burada işlemleri görebiliyorsunuz burada. Teker teker anlatmama gerek yok. Şimdi az önceki kargo bölümüne geliyorum. Dükkan yönetimi, kargo ayarları. Gördüğünüz gibi benim burada standart kargolama ücretim az önce bahsettiğim gibi ben buraya sekiz T L yazdım. Benim ürünlerim karşı ödemeli, yani alıcı ödemeli. Burada para birimleri vesaire vesaire. E, kargoya teslim süresi, bunu siz seçiyorsunuz. Benim siparişim, ben üç gün içinde gönderiyorum siparişlerimi. En altta da ücretsiz kargo opsiyonu da şu demek: yüz elli T L üzeri alışverişlerde kargoyu ücretsiz gönderiyorum. Buradan da bunu siz kendinize göre seçebiliyorsunuz. Dükkan yönetimi bu kadar. Hesap yönetimi, hesap bilgileri, bunlar kolay, girmiyorum. Gelelim ürün yüklemeye. Arkadaşlar burası çok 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 önemli. Sakın ilerletme. Bu en şeffaf haliyle anlatım. Bu ürünler kısmında bir, satıştaki ürünlerinizi görebiliyorsunuz. İki, ürünleri listeleyebiliyorsunuz. Ürün listelemede ürün yükleme demek. Arkadaşlar ürün yükleme çok basit. Görsel. Buradan aa, ben bunu satacağım, al koydum. Rastgele seçiyorum. Buraya ürünün başlığını giriyorsunuz. Üründe ne gözüksün? Ben buraya yağmurluk yazdım rastgele. İşte ürünün açıklaması. Burada ürünün özelliklerini yazıyorsunuz. Rastgele yazdım. Şimdi bu ürünü kaça satmak istiyorsunuz? Mesela ben bu ürünü yüz yirmi T L'ye satmak istiyorum, değil mi? Stok adedi. Bu üründen elinde kaç tane var? Kaç adet var? Bu üründen benim elimde yirmi beş tane var diyelim. Şimdi kargo tipi, burası çok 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 önemli. Arkadaşlar normalde ben bunu satıyorum. Diyorum ki ben bunun üc-, bunun ücretini karşı taraf ödesin. Yani alıcı ödesin diyorum. Burada da kargo tipini ne yapmam gerekiyor? Mantıken alıcı öder yapmam gerekiyor. Ama arkadaşlar Shopier'de böyle bir şey yok. Benim dört tane siparişim, o yüzden kargo ücretleri bana girdi. Arkadaşlar burada eğer ki kargo ücretini karşı tarafa ödetmek istiyorsanız burayı satıcı öder yapıyorsunuz. Biliyorum saçma, bir saçma ama yapacak bir şey yok. Adamlar böyle yapmış. Ben on kere aradım. Onun da aynı şeyi söylediler. Bu şekilde yapmamız gerekiyormuş. Buradan ürünün kategorisini seçiyorsunuz. Az önce de bahsettiğim gibi kategorileri öyle ayarlıyorsunuz. Yağmurluk ekliyorsunuz. Mesela yağmurluğun içine bu yağmurluğu ekleyebiliyorsunuz. Eklediğimizi varsayıyorum. Özel listele. Müşteriye sormak istediğiniz soruları buraya girebiliyorsunuz. Geçiyorum varyasyon opsiyon seçimine. Bakın burada benim beden var. Siz de beden yazabilirsiniz. Beden yazdın kardeşim. Bak az önce ne demiştim? Hepsini tek tek listeleyin. Şimdi şöyle yapıyorsunuz. Bu ürünün bende mesela üç tane S bedeni, üç tane M bedeni, üç tane L bedeni, İşte iki tane X large bedeni, işte dört tane X X large bedeni mevcut dedim. Ondan sonra opsiyon belirledim. Buraları geçin. Burada diğer seçenekler. Eğer ki ürününüzde indirim uygulayacaksanız, yani ben ürüne ne yazmıştım? yüz yirmi lira. Eğer üründe indirim vara tıklarsanız indirimli satış fiyatı. yüz yirmi liraydı. doksan dokuz doksan dokuz yaptım. Kargo ücreti. Arkadaşlar buraya kargo ücretini kesin girin. Ama ilk önce kargo fiyatını ilk önce belirleyip sonra yazın. Bu şekilde. Sonra ürünü satışa çıkar diyorsun. Ürün yükleme de bu kadardı. Evet arkadaşlar, gelelim siparişlere. Siparişinizi aldınız. Burada benim durum kapalı yazıyor fakat sizde açık olacak. Sağ tarafta müşterinin bilgileri oluyor. Sol tarafta da alıcının hangi ürünü aldığı, hangi bedeni aldığı vesaire yazıları görüyorsunuz. Buradan kargo seçeneğini tıklıyorsunuz. Burada e, anlaşmalı olduğu kargolardan birini seçiyorsunuz. M N G yurt içi. Onu seçtikten sonra size bir kod veriyor. Bundan sonraki yapacağınız tek şey, ürünü alıyorsunuz, kargoya götürüyorsunuz ve diyorsunuz ki benim Shopier'le bir anlaşmam var. Bu da benim kodum. E, görevli kodu giriyor. Girdikten sonra işleminiz bitiyor. Paranız çarşambadan çarşambaya hesabınıza yatıyor. Unutmayın. Bu paralar çarşambadan çarşambaya hesabınıza yatar. Yani e, bugün siparişi aldım. üç gün sonra sipariş gitti. Para direkt yatacak diye bir dava yok. Benim anlatacaklarım bu kadar. Anlamadığınız noktalar, kafanızın karıştığı yerlerde Instagram hesabım aşağıda. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Mesaj atabilirsiniz. Üzerimdeki ürünü beğendiyseniz ürünün linki açıklamada. Güvenli alışveriş yapabilirsiniz kendi ürünü. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hayırlı satışlar.